Merhabalar, ben Fatma Düztepe. İK'sal Mevzulardasınız. Bu haftaki konuğumuz Sayın Eğitmen Bayram Altay. Hoş geldiniz Bayram Bey, nasılsınız?
Teşekkür ederim Fatma Hanım. Çok iyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Bugün sizlere iş hukuku konusunda bir takım sorular sormak istiyorum. Hazırsanız başlayabiliriz.
Ben hazırım tabii ki. Faydalı sorulara faydalı cevaplar olmayacağını umut ettiğim bir röportajla beraber inşallah çok daha güzel şeyler yapacağız. Hazırım. Birinci sorudan ne zaman derseniz sorabilirsiniz.
Hocam ilk sorumuz işverenlerin veya İK profesyonellerinin uygulama sırasında en sık yaptığı ancak maliyeti en yüksek olan 3 hukuki hata nedir? Bu hataları önlemek için hangi pratik çözümleri öneriyorsunuz?
Şöyle Fatma Hanım, şimdi bizim aslında İK profesyonelin yaptığı en sık hatalar ve maliyeti aslında en yüksek olan hukuki hatalar şunlar. Bizim için 3 tane temel madde var. Genelde bunu patronlarımız ve İK'ların biraz da destek olması istediğimiz, artık önemli demekten defalarca dile getirdiğimiz 3 tane temel kural var. Bunlardan birisi KVKK kuralları, yani kişisel veri kanununa uymasını ihmal ediyorlar maalesef. En başta gelen bir tanesi. Çünkü herkesin bir özel yaşamı vardır ve iş yaşamıyla beraber KVKK kurallarını mutlaka maliyetine kıymamız gereken önemli kurallardan bir tanesi. Ve burada ilk başta şunu belirtmemiz gerekiyor. Kişiyi aydınlatma yükümlülüğü yerine getirmemiz şartı var. Veri güvenliği tedbirlerinin eksikliğini ortaya çıkartmamız gerekiyor. Saklama ve imha sürelerini iyi uyarlamamız gerekiyor. Çünkü KVKK kurallarında eğer süreç bizi doğruya götürecekse karşı tarafa doğru aydınlatmamız lazım. Veri güvenliği sağlamamız lazım ve bunu imha etmeyecek şekilde uygulama, yani arşivleme dediğimiz olayı iyi saklamamız gerekiyor. KVKK birinci kuralımız ve en çok ihmal edilenlerden bir tanesi bu. İkincisi sözleşme yönetimindeki eksiklikler. Çünkü sözleşmede biz daha önceki eğitimlerinde bahsetmeye çalıştım. Her zaman şunu kullanmaya çalışıyoruz. Belirli ve belirsiz genelde sözleşmeler var. Bu sözleşmelerde en çok ağırlıklı kullanılan sözleşme türü belirsiz iş sözleşmesidir. Sözleşmede eğer ki bizim yazdığımız maddeler açıklayıcı ve doğru anlamda karşı tarafı ifade edilemezse burada hem yasal yükümlülüklerden faydalanamazlar hem de İK'sal olaraktan yapılan hataların en üst plana çıktığını görüyoruz. Çünkü orada yazılı olmayan bir örnek veriyorum. Bir maaş sistemi. Örnek vereyim oradaki bir resmi tatiller. Örnek veriyorum oradaki bir denkleştirme ya da ücret ödenecek gibi açıklamaları yaptığımız şeyleri detaylı yazmazsak eğer yarın bir gün insan kaynakları aracılığıyla işverenler de çok zorlama aşamasına gelebilirler. Çünkü işçi hakları her zaman ön plandadır. İşçi her zaman haklıdır ve mahkemeye gidildiği süreçte maalesef ki şunu yaşıyoruz. Bunları yazılı beyanını yaşatmayan insanlar, yani yaşatmayan şirketler ve insan kaynakları bulma konuda çok önemli bir aracıdır. Yapmazlarsa eğer maalesef ki hukuksal süreçte haksız çıkabilirler. Ve en önemli kurallardan bir tanesi, üçüncü Maalesef ki üzüldüğümüz noktalardan İSG kuralı, iş sağlığı güvenliği her şeyin önünde gelmesi gerekiyor. Çünkü Fatma Hanım aslında diyoruz ki ilk başta kişisel verileri koruyoruz. Yani şahsi olarak bilgileri korumamız lazım. Bundan maliyetlerin hiçbir şekilde kaçınma yapmamız gerekiyor ve insan hayatı her şeyden değerli sözüyle yola çıkaraktan insan sağlığı dediğimiz doğru uygulamak şartı var. Bu üç tane kritik yöntemi uygulayan şirketler her zaman üst planda olur. Çözüm olaraktan çok daha iyi noktaya gelebilirler diye size anlatmış olabilirim. Birinci sorunun cevabımızı net vermeye çalıştım.
Teşekkür ediyoruz hocam. Bir diğer sorumuz, haksız fesih riskini en aza indirmek için geçerli sebep kavramının sınırlarını pratik örneklerle nasıl açıklıyorsunuz? Özellikle performans düşüklüğüne dayalı fesih süreçlerinde dikkat edilmesi gereken en kritik adımlar nelerdir?
Şöyle anlatayım. Tabii ki haksız fesih dediğimiz önemli, aslında çok önemli ve 4857 sayılı kanunda karşımıza çıkan önemli bir konu. Ve şöyle anlatmamız gerekiyor. Haksız fesih durumunun ortadan kalkması için işçinin haklı bir durum ortaya koyması gerekiyor ilk başta. Yani belgelerle ya da şahitlerle beraber ilk başta ortaya net bir durum, haklı bir durum koyması gerekiyor. Bu haklı durumlar zaten maddelerle çok net belirtmiş durumda. 4857 sayılı kanunun 24. maddesinde çok net bir şekilde yer alan bir konudur. Örnek vermem gerekirse şöyle bir örnek açıklamasını yapalım. İşçi sağlık sebepleri nedeniyle ahlak ve iyi niyet kurallarına uymayan hallerde ve son olarak zorlayıcı sebeplerin olması halinde iş sözleşmesini haklı nedenle feshedebilir. Yani sağlık sebebi ahlak ve iyi niyet kuralları olması halinde, bakın altını özellikle çizmem gerekiyor. Eğer ki bir sözleşmede ya da bir iş yerinde ahlak ve iyi niyet kuralları dışında iseniz her türlü suçlusunuzdur bir kere. O yüzden sağlık sebepleri ortaya çıkartan şeylerde zorlayıcı bir sebep vardır ortada. Çalışamaz durumdadır. İş sözleşmesinden dolayı haksız fesih dediğimiz duruma gelebiliriz. Bunda bir problem olmaz. Bir diğerine başlamak gerekirse performans düşüklüğü aslında bizim için çok geçerli bir sebep. Çünkü performans düşüklüğünde genelde haksız fesih ortaya çıkıyor gibi görünse de son çare haline gelmiştir. Neden? Çünkü işçiden alınamayan verim belli kuralların dışına çıkılmış ve bu çıkılan kurallarla beraber aslında işçi çalışması istemeyen bir duruma gelmiştir. Düşünsene sabah işe gidiyorsunuz. Evet, belki bir mobbing durumu vardır. Belki de baktığımız zaman çalışmaktan ona zorlanıyoruz ama sonuçta belli kurallar ve sözleşme içerisinde yapılan bir kurallar var. Siz bunu ahlak ve niyetin dışına çıkmadan eğer ki bile isteye performansı düşürüyorsanız bu haksız fesih gibi görünsün aslında fesih yöntemlerinden bir tanesi ve işçiyi çıkardıklarında %100 bu sefer işveren haklı dediğimiz noktaya gelebiliyoruz. Bu da bizim önemli bir durum. Şimdi Performans düşüklüğüne ilişkin işçinin mutlaka savunması alınmalıdır. Bizim aslında en büyük hatalarımızın bir tanesi bu. Genelde göz ardı edip ya da sözlü geçiştirebiliyoruz. Bunu sözlü geçiştirmeden yazılı hale getirmek, her zaman dediğimiz gibi yazılı yapılan her tutanak bizim için büyük avantaj. O yüzden ilk başta işçinin performans düşüklüğü yaşatıyorsa eğer işçinin mutlaka savunması alınması gerekiyor. Ayrıca performans yönelik değerlendirmeleri önceden uyarılar, ihtarların da yapılması lazım. Yani şu şekilde örneklemek gerekirse önce işçiyi kibar bir şekilde uyarırız. Arkadaşım neden sen böyle işlerde yapmıyorsun ya da bunu yapmak da aslında senin görevin. Görevin neden tam yapmıyorsun aslında doğru yansıtmamız lazım. Sözlü bir kural. Arkasından bunu ihtarla aslında bir ortaya çıkarmamız lazım. Ve en önemli şey arkadaşlar, bunu hiç unutmamamız lazım. Yazılı olan bir belge her zaman bizi hayatta tutan bir durumdur. Çünkü ileride bir hukuksal durum yaşandığında o belge bizim için her zaman hukuki bir üstünlük sağlaması gerekiyor. Burada tabii ki şu var, işveren belli performans kriterleri ortaya çıkması çok önemli bir şart var Fatma Hanım. Çünkü somut değerlere bakmamız lazım. Nedenini araştırmamız gerekiyor. Şöyle bir örnek vereyim ilk başta. Eğer ki işveren gerekli kuralları sağlamıyorsa ki bahsettiğimiz birinci sorudaki gibi KVK kurallarını yapmıyorsa, örnek verip İSG kurallarını yerine getirmiyor ve sen ona rağmen hala canla başla çalışıyorsan burada işveren suçludur. Çünkü eksiklikleri tamamlamasını işçiden beklemek çok zor. Çünkü maddi olaraktan baktığında hukuk bile bunu söylüyor. 4857 sayılı kanun aslında bağlayıcı maddelerin bir tanesi bu. Güçlü taraf patron yani işveren tarafı, zayıf taraf dediğimiz işçi tarafıdır. Bu sebepten dolayı eğer ki biz işçiden bir verimlilik bekliyorsak kurallarda net koymamız lazım. Kurallara uymadıktan sonra aslında bu ihtarlar ve savunmalar devreye girer. Bu sebepten aslında bu ilerleyen süreçte tabii ki ne kadar mahkeme durumlarda olsa bazen emsal kararlar da olabiliyor, değişen kurallar da olabiliyor. O yüzden Yargıtay'a doğru giden durumlar da var. Mesela Yargıtay'ın bir kararında işçinin verimsizliğini iş sözleşmesinin geçerli fesih nedenini oluşturabilmesi için iş ile aynı veya benzer işi gören işçinin veriminin arasında bir karşılaşma yapılır. Şöyle anlatayım. Aynı kişi, örnek vereyim, insan kaynaklı iki kişi çalışmamız lazım. O işçinin verimliliğindeki aslında artı ve eksileri detaylı anlatabilirsek burada bizi hukuksal olarak savunmaya görüyoruz. Aynı maaş alıyoruz. Bir kısım iyi çalışıyor, bir kısım iyi çalışmıyor. Baktığımız zaman eğer ki işveren şunu diyebilir. Bayram Altay bu işte mesela iyi kişi, bunu yaparken ya nasıl olsa Bayram yapıyor diye eğer ki işi ciddiye almıyorsa burada işte hukuksal devreye girmek lazım.
Yapılacağımız eşitlik açısından bakmamız gereken önemli bir kural. Ve burada hukuksal noktaya baktığımızda da Yargıtay da aslında şunu söylüyor. Aynı işi yapan arasında kıyaslamayla beraber verilen sözleşmeler de var. Ve bu sözleşmeyle beraber işin benzerleri ve yapılan kriterlere dayanaraktan bölümlere ve performans düşüklüğüne göre ayrımlar yapabilme şansımız da var diyoruz. İşçi her zaman haklıdır. Fakat işverenin her şeyi sağladığı halde çalışma performansını düşüklük gösteriyorlarsa o zaman biraz da hatayı kendimizde aramamız gerekiyor. Evet.
Peki hocam, teşekkür ediyoruz. Bir iş yerinde iç yönetmeliğin hukuki bağlayıcılığını ve önemini nasıl değerlendiriyorsunuz? İç yönetmeliğin hazırlanmasında ve tebliğinde yapılan en yaygın hatalar nelerdir?
Aslında çok güzel bir soru çünkü iç yönetmelik aslında doğru yapılmadığı takdirde maalesef ki çok sıkıntılı sorunlara doğru gidebilen bir durum var. Çok sık yapılmasını tavsiye ettiğimiz, genelde insan kaynaklarına bu konuda büyük görev düşen bir durum var. Şöyle anlatayım kısaca. İş yeri iç yönetmeliklerin temel amacını şöyle anlatmaya çalışıyor bize. Çalışan personellerin ve idari kadronun iş güvenliği, işçi sağlığı yönetmelikleri ve yasal mevzuatı kapsamında iş yerine verimli ve düzenli bir çalışma ortamı oluşturmak, üretimi arttırmak ve toplam kaliteyi yükselterek işveren ve işçi haklarını korumaktır. Aslında en temel maddelerden bir tanesi iş güvenliğinin sağlanmasındaki durum bu. İş güvenliğini, işçi sağlığını ve mevzuata, yani yasal mevzuata uyumu, aynı zamanda üretime katkıyı ve toplam kaliteyi yükseltebilmek için toplamını ortaya çıkartılan bir denetim mekanizması olması gerekiyor. Bu sebepten dolayı iç yönetimi hukuki bağlayıcı yönüne çok çok önemli hale geldi. Çünkü detaylı kontrol, detaylı hukuksal sistemler, detaylı verimlilik ve çalışma ortamının iyileştirilmesi her zaman bir kontrol olması lazım. Çünkü yanlış anlaşılmasın, başımızda illaki birinin olmasına gerekmez. Aslında işi bilen, kendini ahlaken ve işe adamış insanlar zaten iç yönetim aslında gerek kalmadan bunu doğru şekilde yapabilir ama maalesef ki biz şunu düşünüyoruz. Başımızda her zaman bir denetimsi olması gereken bir durum var. Çünkü bazen işçiler de olsa, yani şu vardır ya, patron başımızdayken çok çalışır gibi görünürüz ya da yetkili birisi varken olmadığı zaman ikinci plana attığımız zamanlar olmuştur. Bu bir gerçek. Ama biz iş denetimi önem verdiğimiz zaman en azından şunu yaşarız. Doğru kalite, doğru yönetimde ilerleme şansımız vardır. Bu sebepten dolayı şöyle anlatabiliriz biraz da devamını. İç yönetmelik kuralları sözleşmeli işçiyi tebliğ edilir. Bakın çok önemli nokta, her zaman yazılıdan bahsettiğimiz nokta bu. Sözlü yapılan şeyler unutulabilir. O yüzden sözleşmeyle, yani yazılı kurallarla tebliğ edilmesi gerekir. Bu arada en yaygın yapılan hata işçiye yazılı beyan gecikmesidir. İşte en büyük hatalar her zaman bahsettiğimiz nokta bu. İşçiye sadece sözlü söylemek bazen yeterli olmayabiliyor Fatma. O yüzden bizim her zaman işçiye zamanında beyan etmemizi ortaya çıkarmamız lazım. Çünkü eğer ki bunu yapmazsak şöyle bir şey yaşarız. İş tanımında şunları net bir şekilde ortaya çıkarmamız Kuralları, çalışma saatleri, mesai şartları, ödeme gibi beyanları yazılı verirken yapılan gecikme, çünkü işçi burada bana böyle bir şey imzalatmadılar ki, ben böyle bir şeyden haberim yoktu diyerekten kendini savunmaya alabilir. Burada biraz da iş yapmamız gerekiyor. O yüzden işçiye yazılı verilmeyen ve imzası alınmamış olan her belge hukuksal olarak bağlayıcı olmuyor. Her zaman ya da yapılması gereken bir kural varsa bunu mutlaka her şeyde düzenli yapmamız lazım. Disiplinel bir şekilde yapmamız gerekiyor. Yazılı olaraktan beyan etmemiz gerekiyor ve işçinin mutlaka imzasını alaraktan hukuksal süreci de tamamlamak gerekiyor Fatma. Evet.
Peki hocam, iş yerinde mobbing ve ayrımcılık iddiaları ile ilgili hukuki süreçleri, ispat yükü, tazminat türleri gibi özetleyebilir misiniz? Eğitmen olarak bu konuda farkındalık yaratma yöntemleriniz nelerdir?
Şöyle ilk başta tabii ki bizim için manevi tazminat dediğimiz ve mobbing çok ilerlemiş bir duruma hale gelmeye başladı. Türkiye şartlarının tabii ki evet çalışma şartları zor. Bu bir gerçek. Türkiye şartlarında çalışma oranları biraz da yükselir gibi görünse de aslında iş kurlardan birçok insanların maalesef kapıları çalmaktan geri kalamadığı bir hale gelmeye başladık. Evet belki ilerliyoruz ama şu da bir gerçek. Bilgi olaraktan donanımlı insanlarız ama yaptığımız işin haricinde birçok iş bekleniyor. O yüzden aslında bizim şöyle detaylı bir anlaşmamız lazım. Hem mahkeme yönünden hem Yargıtay kararları hem de işçi işveren arasındaki empoze edilecek noktaları mobbing noktalarını çok iyi algılamamız lazım. O yüzden şöyle bir detaylı açıklama yapmaya çalışayım. Mahkeme kararları ve Yargıtay kararlarına göre iş yerine maruz kalınan davranışların mobbing olarak bir hukuki değerlerinin olması için aynı ortamda, bakın çok önemli bir cümle. Eğer ki mobbing diyebilmemiz için bu noktalara biz aynı ortamda bulunan veya aynı organizasyona bağlı olan bir veya birden fazla kişinin bir kişiye belli bir amaç, sistematik bir şekilde yılgınlık, korku, tedirginlik, endişe, bunalım, bıkkınlık, sıkıntı veya kaygı oluşturacak söz tutum veya davranışlarda psikolojik bir baskı yapması anlamına gelir. Yani aslında bunu biraz da kişiyi pasifize edecek yönelik davranışlardan bahsediyoruz. Yani bir şeye mobbing diyebilmemiz için alt açısından da bakmamız lazım. Bazen şunu çok yaşıyoruz. Diyorlar ki ya iş yerinde çok fazla mobbinge uğruyorum. Ne yapıyorsun mesela? Ya sabah bana bir günaydın bile demiyorlar. Evet belki bir mobbingtir. Davranışsal bir mobbing ama insanlar birbiriyle sonuçta oraya çalışmak için gidiyorlar. Bu mobbingin aslında biraz alt kademesini araştırmak lazım. Büyük bir baskı var mı? Aynı ortamda, aynı organizasyon yaşadığında kişilerle beraber o yılgınlık Korkuyu, endişeyi size yaşatıyorlar mı? Yani mobbingi aslında biraz kendimiz abartmadan da az odan kaldırabiliyoruz. Nasıl kaldırabiliriz? Daha iyi çalışarak. Doğru fikirlerle, yaptığımız, ortaya koyduğumuz aslında analizlerle beraber ya ben bu işi zaten biliyorum. O yüzden birilerine ihtiyacım yok. Aslında doğrusunu yapabilirim diyerekten kendimizi ispatlama yüküne gidebiliriz. Ama genelde biz hep şunu düşünüyoruz. Ya bizim önümüze ket vuruyorlar. Engelleniyoruz, mobbinge uğruyoruz. Aslında ben çok daha ileri geleceğim ama aslında işin özeti şu. Kıskançlık dediğimiz şeylere çekememezlik noktası maalesef bizi üst plana çıkartıyor. Bu da iş yerinde soğukluğa ve geliyor, pasifize ediyor insanı, sabah işe gidesiniz gelmiyor ama şöyle yapmamız lazım. İşçi mobbinge maruz kaldığında bu bir gerçek. Veya mobbingin tespiti için iş mahkemesine dava açabilir. Ama buradaki en önemli noktalardan bir tanesi şu. Mobbingi ispatlamama, birçok insan şunu yaşıyor. Ya ben bu işten ayrılmak istiyorum. Peki kardeşim ayrıl ama ayrılırken şunu düşünmen lazım. Hiç kimse şunu ben mobbingden dolayı ayrılıyorum diyor. Çünkü istifayı kolay kolay kabul etmezler. Eğer ki sen mobbingi bir şekilde ispatlaman gerekiyorsa bu zaten beyan gerekecektir ve ayrımcılığı mutlaka ispatlaman gerekecektir. Burada farkındalık yaratmak istiyorsak eğer şunu yapmamız gerekiyor. Bu çok önemli. Mahkemeye gittik. Mobbingi ispatladık, yazılı ve şahitleri ispatladık. Burada diyor ki davayı açtık peki. Davadan bize ne getirecekler? Davadan bize gelen sadece şu olur. Manevi tazminat talep ediyoruz. Bakın özellikle altını belirterek söylüyorum. Eğer ki iş yerlerinde işçi kardeşlerimize özellikle seslenmeye çalışıyoruz. İş yerinin ciddi anlamda size mobbing yapılıyorsa mobbingi de parantez içine almam gerekiyor ve ispatı olması gereken bir mobbing. Yine şöyle bir örnek vereyim. Örnek işçi, özür dilerim işveren size İSG kurallarını uygulamıyor. Bu bir mobbing türüdür. Neden? Çünkü siz İSG olaraktan siz can sağlığınız her şeyden önce gelmesi gerekiyor. Bu iş sağlığı güvenliğini sağlamayan bir patronunuz var. Bu bir mobbing türü. İş yerinde sizin maillerinize, telefonlarınıza hiçbir şekilde dönüş yapmıyor. Bu bir mobbing türü. Size sözlü şiddette bulunuyor. Mobbing türü. Yani orta şiddetli, yüksek şiddetli birçok aslında ayrım var. Mobbingi zaten iş hukuku anlattığımız eğitimlerimizde detaylı anlatmaya çalıştık. Ama sorunun kalıbına bakmamız gerekirse işçi mobbingi ispatlamalı. Eğer ki ispatlayabilirlerse her türlü dava açma hakkına sahiptir ve davayı da şu şekilde açıyor arkadaşlar. Bunu da özellikle altını çizeyim. Manevi tazminat olaraktan açabilir. Ve burada da kazanma oranı çok da yüksek. %99 da zaten mahkemeler işten yana oldukları için burada mobbing ispatladığı takdirde manevi tazminatta ekstradan alma şansları var. Ekstra dememin sebebi şu. Zaten çıkışlarında 04 kodundan çıkış verilirse işçiye orada kıdemi varsa yani bir yılda doldurursa kıdem tazminatı alabilir. Artı tabii maaşını ve yıllık iznini alma hakkı vardır. Ekstradan mobbing ispatlayabilirse de manevi tazminat alma hakkı vardır diyerekten konuyu bağlayabiliriz Fatma Hanım.
Teşekkür ediyoruz hocam. Son sorumuz, toplu işten çıkarma prosedürünün şartları ve sonuçları nelerdir? Bu süreçte işverenin yasal sorumluluklarını hangi sırayla yerine getirmesi gerekir?
Toplu işçi çıkarmak kadar aslında çok üzücü bir şey. <laughs> Evet, maalesef çok çok üzücü bir şey. Daha üstünü yorumlamak çok zor. Gerçekten, çünkü bazen çok sık yaşanan konkordata ilan eden yerler var. Maalesef ki bunun şartları oluşturamadığı için işçilerle yollar ayırmak zorunda kalanlar var. Ama tabii ki bunun belli şartları olması lazım. Öyle ben işi kötüye gidiyor diye toplu şekilde hadi prosedüre uymadık, hadi prosedür bizi eksik gösterdi, ya şu haklardan yararlanmak diye işçi çıkartmanın bazı temel maddeleri öyle kafamıza göre işçi çıkartamıyoruz. Bu da nedir? Toplu işten çıkartma dediğimiz olay şu, tam olarak şu. Belirli sayıda işçinin aynı zaman diliminde işten çıkarılması anlamına gelir ve 4857 sayılı kanunun 29. maddesiyle düzenlemesi gerekiyor. Zaten anayasa ve bunu bizi iş kanunu bizi burada koruma altına alıyor. Yani 4857 sayılı kanunla 29. maddesiyle düzenlenmiş bir kanun var bununla alakalı. Burada önemli olan işçinin toplam çalışan sayısına göre planlaması. Yani işveren şunu yapabiliyor. Bu bir gerçek arkadaşlar. 4857 sayılı kanun her ne kadar işçiyi korusa da işveren kısmında da 29. maddeyle işçiyi çıkartmaya yönelik bir hak kazanımı var. Ama bunlara sınır koymuş. Yani öyle toplu şekilde çıkartırken herkese yapamıyorsunuz. Bunun da planlaması şöyle yapmamız gerekiyor. Maddeleri tanıtım yapmamız gerekiyor. İlk başta şöyle anlatmam lazım. Aynı iş yerinde çalışan belli sayıda işçinin en az 30 gün içinde işverenin kendisi iradesi işten çıkarılması, yani 30 günlük bir süre geçmesi gerekiyor. Bu beyanla beraber tabii bunun sendikası hakları falan var. Biz sadece burada sorunun cevabını vermeye çalışıyorum. Bunun detayına girdiğimiz zaman bunun grev hakları, sendikal hakları gibi birçok alt maddesi var. Ama genelde sorulan soru istinaden anlatmaya çalıştım. 29. madde bize şunu koruma altına alıyor işvereni. Diyor ki şartlarımız ne peki? Yani şartlarını çok önemli çünkü dediğim gibi herkese aynı anda çıkartma şansı yok. Bir işverenin toplu işten çıkartma bazı yasal şartlar oluşması gerekiyor. Bunlar çok önemli maddeler var. Maddeleri tek tek anlatmam gerekirse. İş yeri çalışan sayısı en az 20 olmalıdır. Bakın en az 20 kişinin çalışması gerekiyor bir iş yerinde. Toplu işçi çıkartmak gerekiyorsa. Çıkarılacak işçi sayısı belli eşiklerin altında olmamalıdır. Yani belli bir sayının üstünde olmanız gerekiyor ki ona göre bir yüzdelik dilim ortaya çıkarmamız lazım ki yüzdelik dilim de aynen şu şekilde 101 ve 300 çalışan için en az %10 oranında işçi çıkartabilir. Bakın bu maddeler gerçekten çok çok önemli çünkü yasal haklarıyla her ne kadar işçiden yana olsa da işçiyi yine koruyan bir madde. Az önce bahsettiğim 29. madde her ne kadar işveren tarafında gibi gözükse de yine işçiyi 4857 sayılı kanun çok net koruyor. 101 kişiyle 300 kişi arasında çalışanımız varsa en az %10 işçi çıkartabiliyoruz. 20 ve 100 çalışan işçimiz varsa en fazla 10 kişi. Bakın burada yüzdelik dilimden bahsetmiyorum. En az 10 kişi çıkartabiliyoruz. Bunlar çok önemli noktalar. Çıkış nedenleri işçinin gereksinimden kaynaklanması gerekiyor. Yani sebebi işçiden değil, işveren ve çalışanlardan değil, işveren tarafının yaşadığı sorunlardan kaynaklı olması gerekiyor. Az önce verdiğim örnek gibi bir konkordato ilanı ya da üretimin artık para kazandırmaması gibi gibi sebeplerden dolayı çıkış sebebinin çok net belirlenmesi lazım. 101 ve üzeri çalışan işçilerin bulunduğu bir fabrika ya da bir iş yerinde en az da 30 işçi çıkartabiliyor. Daha fazla çıkartma şartları yoktur. Buna da çok dikkat etmemiz lazım. Peki bunun ek şartları var mı? Tabii ki. Bunun ek şartları da var. Şöyle ek şartları var. İşverenin işyeri sendika temsilcileri. Az önce bahsettiğim gibi bazen detaya girdiğimiz zaman tabii işçilerin grev hakları, sendikasal hakları da devreye girecektir. İş yeri sendika temsilciliğine, Türkiye İş Kurumu'na ve Çalışma Sosyal Güvenlik Bakanı yazılı bildirimi bulunması gerekiyor. Bakın bu madde çok önemli. Eğer ki böyle bir konkordato ilan ettiysek ya da işçi çıkarmak istiyorsak, toplu çıkış vereceksek, eğer ki az önceki bahsettiğim maddeleri ve sayıya uygulamak şartıyla onunla bitmiyor, sadece ek şartlar da var. İşveren mutlaka sendikaya, bağlı olunan sendikaya, iş kurumuna yani işçi kurumuna, İşkur'a, Sosyal Güvenlik Kurumu yani SGK'ya ve bakanlığa, yani bununla alakalı Güvenlik Bakanlığı'na, Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na mutlaka bunu yazılı bildirmesi gerekiyor. Bildirimin en az bildirim sonrası 30 gün geçmeden işten çıkartma yapılamaz. Bakın bu da çok önemli madde. Size bu yazı geldikten sonra, yani evet kabul ettik biz bu durum dedikten 30 gün geçtikten sonra işçiler çıkartma durumuna girebilirsiniz. Sendikalı işyerlerinde toplu sözleşmesi hükümlerine dikkat etmek lazım. Çünkü işçiler sendika koruması altındaysa eğer orada sendikanın uyguladığı sözleşme kuralları vardır. O kurallar istinaden çıkış vermek zorundadır. Bu da ekstra dikkat edilmesi gereken önemli noktalar. Her ne kadar sayılara dikkat etsek de burada devletin koyduğu kurallara da çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Bizim için çok çok önemli noktalar. O yüzden bunlardan tabii karşılığında toplu çıkış kararı uygulandıktan sonra koyulur. Tabii bunları bildireceğimiz birçok yer var. Sosyal Güvenlik Hukukuna bir şey, özür dilerim. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'na bildirmemiz lazım. İşçiye Temsilciliğe bildirdik. Bunlar hepsi sıralı yaptıktan sonra tabii ki bunlar süreçleri başlıyor. Yani süreç yine de bitmiyor. Şimdi kolay kolay başımıza gelen bir nokta olmadığı için dikkat edilmesi gereken çok önemli noktalar var. Her ne kadar sayılardan bahsetsek de şu maddelerde dikkat edilmesi gereken maddelerden bir tanesi şu. Sürecin şeffaf bir şekilde planlanması lazım. Yani bir anda dedikoduyla beraber hızlı yayılıp gerçekten ihtiyaca göre bir durum ve belgelendirmelere göre bir şeffaflık sağlamak lazım. Çalışanla birebir iletişim kurması gerekiyor. Öyle hadi ben sizi çıkardım diye çıkartma şansları yok. İletişimi kurup tek tek bunu anlatmaları ve düzenli şekilde anlatmaları gerekiyor. Tazminat ve haklarını mutlaka vermeleri gerekiyor. Ve psikolojik destek sağlamanız gerekiyor. Zaten en önemli kurallardan bir tanesi bu. Çünkü gerçekten çalışma şartları çok zor Fatma Hanım. Baktığımız zaman insanlar evine ekmek parası götürüyor. Çocukları var, eşleri var, aileleri var. Bakmakla yükümlü oldukları insanlar var. Siz bu işleri bir anda çıkardığınızı düşünürseniz o insanlar bir anda boşluğa düşecektir. İş bulmakta belki zorlanacaklar. O yüzden bunun psikolojik sürecini, desteğini, iletişimini çok doğru sağlamamız gerekiyor. Ve her şeyle bağlantılı olarak da bütün hakların detaylı vermek gerekiyor. Toplu işten çıkardıysan da kardeşim kıdemini vereceksin, ihbarını vereceksin, gerekli izin haklarını vereceksin, işçilik ödeneğini sağlayacaksın, gerekli devlet kurumlarına bilgi vereceksin ve ondan sonra bu hakkını ortaya çıkartacaksın. Öyle bir anda da herkesi çıkarma gibi lüksümüz yok. Bu yüzden de bu durumlarda greve gidebilirler. Sendika haklar durumu olabilir. Bu yüzden toplu işten çıkarma biraz ince bir çizgi. Çok dikkat edilmesi gereken bir çizgi. Devletin koyduğu kurallara çok ince bir çizgiyle dikkat etmemiz lazım. Ve o kişinin insan olduğunu, emekçi olduğunu karşı tarafa da artık bunu yansıtırken doğru kelimelerle doğru psikolojik bir durumla yansıtmak gerekiyor. Ve bütün haklarını vermek şartı var. Az önce bahsettiğim kıdemini vermeden, ihbarını vermeden, işsizlik parasını haklarına yararlanmasını ayarlamadan, izinlerini, yıllık izinden tutun da diğer izinlerle beraber bütün haklarını kaba halde anlatmak gerekirse her şeyini ortaya koyup da işçiye vermeden çıkış yapmanız imkansız. Ve devletin zaten bunun haberi olması lazım ve yasal süreci de doğru yönetmek gerekiyor. Buna da çok çok dikkat etmek lazım diyoruz Fatma Hanım.
Hocam değerli vaktinizi ve bize ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Programımız burada sonlanmış oluyor. Bizi dinlediğiniz için değerli dinleyenlerimiz sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Söylemek istediğiniz son bir şey var mı hocam?
Yani herkese ben de çok teşekkür ediyorum. Harika bir platform. İKSV mevzuları çok teşekkür ediyorum. Fatma Hanım size çok teşekkür ediyorum. Kurucumuz Gaye Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Güzel bir platform. Umarım daha güzel eğitimler yapacağız. İş hukuku çok kıymetli. Haklarımızı bilmemiz lazım. Bizler dediğim gibi işçi tarafıyız. Her ne kadar da olsa Emek veren tarafız, alın teri döken tarafız. O yüzden haklarımızı bilmemiz lazım. Kendimizi yedirmemiz lazım. Ama koyulan kurallara uygulayaraktan kendimizi böyle arka plana atmadan, işçi olduğumuzu unutmadan, bilgili bir şekilde hukukun üstüne inanaraktan devam edersek her zaman biz kazanacağız. Bundan da emin olabiliriz diyorum. Sizlere de ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.
İyi günler, teşekkür ederim.